Hoşea 3. Bölüm. Rab bana şöyle dedi: İsrailler'in başka ilahlara yönelmelerine, üzüm pestillerine gönül vermelerine karşın Rab onları nasıl seviyorsa, sen de git o kadını sev, başkasınca sevilmiş, zina etmiş olsa bile. Böylece onu 15 şekel gümüş, bir homer, bir letek arpa karşılığında satın aldım kendime. Ona, uzun süre benimle yaşayacaksın dedim. Zina etmeyecek, başka bir erkekle dostluk kurmayacaksın. Ben de sana öyle davranacağım. Çünkü İsrailler'in uzun süre kral, önder, kurban, dikili taş, efod, aile putu olmadan yaşayacak. Sonra dönüp tanrıları RAB'bi, kralları Davut'u arayacaklar. Son günlerde korkarak Rab'be ve onun iyiliğine yönelecekler.